Uyan hadi.
Ne oldu ya?
Okul var kalk.
Ama niye ya?
Okul var diyorum. Hadi üstünü giyin.
Tamam kalktım.
Üstünü giyin hadi. Ben çıkıyorum bir.
Tamam. Var yemek yiyeyim.
İyi tamam gel. Ben yapayım bekle. Heh burada.
Oturayım bari şurada. Televizyona bakayım. Oo, kedi var.
Al çok bir şey yapamadım. Al kek süt. Vereyim bekle sana ben. Al.
Ha tamam.
Al bekle tekrar vereyim.
Sen ne içiyorsun ya?
İçmiyorum. Al bakalım. Bekle bir de.
Tamam şunu da verdin. Ama çoğunu içmişsin sen ya neyse.
Bir de şunu vereyim sana. Kek al. Onu da ye. Hadi yiyince çabuk söyle bana.
Tamam.
Ben de gideceğim. Hadi okula. Yedin mi? Yedi, yedin mi?
Ya onu yedim ya.
Hı. Gel yukarıya çık üstünü giyin. Çabuk çabuk.
Elma yiyeceğim şimdi.
Ya boş ver elmayı.
Neyse. Elimde neyse.
Dişin kırılır. Gel. Orası banyo.
Of ya abla ya. Uyku sayesinde ne olduğunu anlamıyorum.
Bekle dur. Ah. Bekle. İlk Elini yüzünü yıka. Yıka.
Ya abla ya.
Ben yoksa seni yıkarım böyle.
Ya düşürdün beni ya.
Çabuk yıka.
Ya tamam.
Üstündeki elmayı bırak da bir. Heh, Hadi.
Tamam.
Öyle mi yıkanır?
Tamam tamam dur. Abla ya yıkamayacağım. Neyse yıkamıyorum hadi.
Yüzünü de yıka. Ha. Tamam yeter. Gel hadi gel üstünü değiştirelim. Hadi 5 dakika kaldı. Gel buraya. Üstünü değiş. Dıp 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 dıp. Ha hadi gidelim artık. Gel.
Geldim. Neredesin? Sen de gelsene.
Hadi.
Hemen gel diyor. Sen gel. Benim, beni şey yapıyorsun. Nereye gidiyorsun? Ha tamam.
Hadi gel dışarıya çık. Gel merdivenden aşağı. Sabah hadi. Saat akşam uyandırdım seni.
Neredesin abla?
Dışarıda ay içerideyim ha. Ha. Kapıyı açıyorum. Hadi açtım. Gel.
Geldim.
Kapıyı kapatalım.
Aa okul aracı var. Hadi binelim.
Hı.
Neredesin?
Gel.
Ablacığım.
Gelsene yanıma. Kaçma benden.
Neredesin abla? Ha tamam. Hadi gel okula gidelim.
Peki ben senin ku- kucağıma alacağım. Gel. Gel. Gelsene. Hı. Gel gel.
Geldim işte.
Gelmedin.
Geldim ama sen attın beni.
E, neredesin? Ha.
Buradayım. Hadi beni kucağına.
Hı. Hadi gel. Servise biniyoruz. Ben süreceğim <laughs> servisi. Hadi. O servisin tepesine oturdum yanlışlıkla.
Tamam ben iniyorum.
Sen hadi şey yap.
Ben iniyorum abla ben böyle kaldım abla. Ha oturdum.
Oturdun mu? Ha.
Korktum abla niye bana kızıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ya servise binmeye çalışıyorum.
Bindin ya.
Binmedim ki ben. Şimdi bindim.
Tamam. Ben de muz yiyeyim bari.
Bu benim bu benim değilmiş. Pardon çık. Bir çık. Bu bizim servisimiz değilmiş.
Ya ben de muz yiyecektim o neyse be.
Heh bizimki geldi gel. Hadi.
Tamam geliyorum.
Otur hadi.
Oturdum. Muz yiyeceğim. Ay telefona bakayım telefona. Ay kanka ne yapıyorsun?
Okula telefon mu getiriyorsun yoksa?
Kanka ne yapıyorsun?
Şu ne?
Ha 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 kanka.
Ha kanka ne? Kimle konuşuyorsun? Serviste birileriyle mi?
Tamam kanka bye. Okulda görüşürüz kanka.
Bahis ne ya? Nerede bu okul? Okulun da nerede olduğunu bilmiyorum. O ne o? O bir tane daha servis. Ah, ha geldik. Hı. Kalk.
Geldim abla.
Hadi gel.
Geldim.
Ha, hadi gel okula. Hı. Gel bizim bizim şey bu. Gel. Otur hadi. 9 artı 7 diye soruyor.
Ee, öğretmenim.
Efendim canım.
Cevabı söylüyorum.
Söyle bakayım.
Ee, on, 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 on bir.
Yanlış cevap. Cevabı söylemek isteyen.
Öğretmenim ben ben.
Kızım sen daha demin yanlış bildin.
Olsun bu sefer bileceğim.
Hayır kızım sıra başkasına geçmek. Kim ister?
Ya.
Ben
Söyle bakayım kızım.
16.
Aferin sana. Sana bir artı atıyoruz.
Yaşasın bir artım oldu.
Toplam 16 artın oldu.
Yaşasın 16 artım oldu.
Evet sıra başka bir soruya geçiyorum.
Bakayım ben soruya.
Aa birisi kardeş.
Ee, evet öğretmenim. Sıradaki soru 12 artı 24 mü?
Evet. Durun.
Öğretmenim bebek getirmişler.
Susun çocuklar yeter. Aha.
Öğretmenim bebek var. Bebek getirmiş.
Tamam çocuğum biliyorum biliyorum. Arkadaşım getirmek zorunda kaldı. Şimdi cevabı söyleyeyim bakayım. 12 artı 24.
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ee, bu sefer doğru bileceğim. 36.
Aferin.
Aferin.
Sana bir artı. Ama senin daha bir artın var. Sadece bir tane. Ablan geçti seni.
Artık ben geçeceğim onu. Artık ortada.
Şimdi size sınav vereceğim. Sınav yapacaksınız.
Ne? Ne?
Yaşasın.
Niye şaşırıyorsunuz çocuklar?
Yok yok bir şey. Sürpriz sınav mı bu?
Evet, herkes kendi cevabını yapsın bakalım.
Tamam kart hemen alayım kağıtları. Ay ben bu soruları bilmiyorum ki.
Efendim?
Yok bir şey öğretmenim ben bu soruları aklım kadar biliyorum. Ay elim kadar biliyorum.
Tamam o zaman hadi bakalım. Size bir soru soracağım ve teker teker, ce- teker teker cevaplarını vereceksiniz.
Kardeşim benden daha iyi biliyor.
102 artı 102.
204.
Aferin. Şimdi ablana geçelim bakalım. Büyük olduğun için sana biraz zor soracağım.
Gel.
356 artı 103.
350 orada orada ne ya? Tamam. Ee, 490.
Yanlış.
Kaçtı?
Çocuğum ben size öğretmenime bu konuları tek tek yazacaktım. Tek tek. Rencide ederim yoksa.
Rencide mi?
Evet. 456 artı 103'ü kim yapmak ister?
Ben.
Kızım sen de her soruya parmak kaldırıyor mübarek.
Heh, yanımda kopya vardı.
Tamam o zaman ablam söylesin.
Aa kopya mı dedin sen? Bakayım bakayım göster bana.
Hayır, hayır. Aa, aa bak kitap, kitap, stop.
Öğretmenim ben gördüm. Kopya çekti öğretmenim gördüm ben.
Ne diyorsun sen?
Kızım ben sana demedim mi kopya çekmeyeceksin diye demedim mi?
Ben seni, ben seni, ben seni okul
Oh canıma değişin abla.
O zaman.
çıkışında o istediğin çiğ köfteleri, hamburgerleri almazsam.
O zaman.
Ben kumandayı parayla alırım.
O zaman.
Paranı aldım ben.
Abla.
Kumbaranda hiç para yok ha.
Olsun yemeyeyim ne olacak? Yeter ki seni geçeyim.
Lana.
Efendim öğretmenim.
Lana sen öne geç. Lena sen de karşı sıraya geç.
Tamam öğretmenim.
Öne mi? Buraya geçeceğim.
Ön...
Çekilsene kız.
Ben de ben de ablamın yerime oturacağım.
Hayır sen diğer karşı sıraya geç.
Ha o zaman eee, burası mı?
Hayır evet orası. Şimdi soruları yapın kopya çekeni görmeyeceğim. Bana altı gözlü Lisa derler.
Peki. Ee,
Kim geliyor bakayım orada? Gören var mı?
yok yok.
Öğretmenim ablam görüyor.
Ah, neyse ki yanında kopyam var.
Kızım sınıf attırma kendini disipline veririm.
Tamam.
Öğretmenim bakın kayıt ediyorum. Ablam yaptı. Ablam yaptı kayıt ediyorum.
Hayır yapma kapat şunu.
Kayıt ediyorum ablam yaptı.
Çocuklar, çocuklar teneffüs 5 dakika sonra yine beraberiz.
Hadi hadi. Gel gel.
Çocuklar önce ben çıkacağım demedim mi size?
İt peki öğretmenim.
Ben hemen çıkayım.
Hadi gel. <laughs> Gel neredesin?
Buradayım.
Gel şimdi gel gel. Gel bak. Gel şimdi sana bir şey diyeceğim. Gel buraya gel.
Efendim.
Üst- bir üstüme bin.
Tamam.
Bin, bin gel.
Neredesin abla?
Gel buradayım.
Ha, tamam.
Heh, gel. Üstüme bin. Bin hadi. Hı. Şimdi OKULDAN kaçacağız tamam mı?
Tamam. Ama öğretmen kızar sana.
Aslında bana ne Allah Allah. Oha burası güzelmiş. Ama olsun hadi kaçalım. Hadi kaçalım.
Bari ben de sınıfa gideyim.
Kaçalım hadi.
Çocuklar sınıfta olacaktır.
Hadi kaçalım. Hadi kaçalım gidelim. Hadi kaçalım buradan.
Hemen gideyim bari.
Hadi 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 hadi. Hıp hızlı hıp hızlı.
Çocuklar!
Allah hıp hızlı. Çabuk.
Çocuklar!
Efendim öğretmenim.
Çocuklar. Size şimdi resim dersindeyiz. Resim çizin bakalım.
Vay.
Bir tane Barbie istiyorum sizden.
Barbie mi? Barbie ne be?
Ben
Çocuk.
Bekle dur.
Çocuklar.
Efendim öğretmenim.
Bakın sizi uyarıyorum. Bir tane çocuklar OKULDAN kaçmışlar. Siz de asla böyle şey yapmıyorsunuz.
Peki öğretmenim. Ne çizecektik?
Çocuklar bugün Lena'yı çizeceksiniz.
Lena, be, be, beni. Hayır Lena'yı. Ha tamam.
Evet kardeşini yani.
Tamam hemen çiziyorum.
Öğretmenim ben kendimi çizeceğim şimdi.
Evet.
Hemen çiziyorum öğretmenim.
Çizin bakalım. Ben, güzel yapana 10 artı.
Onu artık.
100 alana 100 puan vereceğim. Bakalım en güzelini kim yapacak?
Peki. Hmm.
Bakayım şöyle senin yanında dursun.
Ben sayayım, saçımı yapıyorum öğretmenim.
Ben de şu an, şu an saçın saçını.
Aferin. Sen ne yapıyorsun kızım? Bakayım. Eh güzel.
Yüzü de böyle tam.
Kardeşin daha güzel olmuş ama. Bu mu? Evet. Sus lan!
Sus, sus, sustuk.
Hiç konuşmayacaksın. Tıkı da çıkmayacak. Bitince haber verin.
Tıkımız mı çıkmayacak?
Ha? Evet. Ha?
E tamam yani tık ses duymayacaksın.
Benden bin lira çek alacak.
Bin lira. Bin mi sadece? İyi peki.
Öğretmenim ben alırım.
Beğenmedin mi? Aferin ama ablanla paylaşma.
Tamam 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 tamam. Bin lira.
Aferin.
Ama öğretmenim ablama yazık değil mi?
Oha!
O zaman o da öyle davranmayacak çocuğum.
Ya en baştan çizeceğim.
Çık bakayım göreyim gözümden.
Peki.
Aa sınıfımıza yeni biri katıldı.
Kim o be?
Ceyda. Merhaba. Yarın ama ne merhabası. Beni kandıramazsın çocuğum.
Hmm.
Öğretmenim ben çizdim.
Bakayım.
Uyusun
Dur yazı yapayım şöyle. Yazı yapacağım. Puanım 5. Yani 10 alamadım.
Öğretmenim ben. Öğretmenim ben.
Olsun yine yeni puan aldım.
Öğretmenim ben böyle bir varlık çizdim.
Bakayım vücudunuzu çizeceksiniz.
Ama o çizmemiş bana ne?
Tamam o zaman bakayım.
Ama ama o abla o abla.
Hemen yazı yazalım. Yazı yazalım.
Ama öğretmenim o abla ben abla değilim. Ne? O abla ben abla değilim. O çizmesi lazım. Onu bana ben abla o da abla değil ki. Ay ben abla değilim ki o abla. Onun çizmesi lazım.
Lesa. Lesa.
Bitti benim çizimim.
Nana.
Ne?
Bakayım kaç puan vereceğim sana.
Ya benim elime oturuyor benim çizimimi yiyor.
Lena. Çocuklar. Bitti dersimiz. Görüşmek üzere. Sınıftan çıkabilirsiniz.
Tamam hemen üstüme gel kardeşim.
What?
Hadi, hadi kaç kaç kaç.
Çocuklar nereye gidiyorsunuz?
OKULDAN kaçıyoruz hadi bay bay.
Çocuklar! Ah! Düştüm.
Özel motoruma binmeliyim.
Öğretmenim ablam okuldan kaçıyor. Öğretmenim ben.
Sen bizim yanımıza gel çocuğum.
Özel motoruma binmeliyim.
Geliyorum. Öğretmenim. Abla kaçtı.
Bir kaçamadım. Ha, kaçtım. Uhu.
Kızım sen bizim yanımızda dur. Ablanı bulacağız sen merak etme. Tamam.
Evet.
Abla.
Ben geldim.
Ablacığım. Ablacığım neredesin?
Arabayla okulun içinde dolaşıyorum.
Ver bakayım şunu bana. Abla. Ver bakayım şunu.
Hayır. <laughs>
Ablam. Göstereceğim sana gününü.
Yok sen beni sıkıyorsun hadi. Hadi beni ez bakayım.
Evet motoru götürüyorum. Motor artık benimdir.
Ha, hadi essene beni. Hadi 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 sıkıyorsun hadi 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 bekle bekle hadi.
Hemen.
Hadi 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 hadi.
Aa, gel buraya yanık canını kurtar. Gel çabuk.
Bu arada ben senin annen benimle nasıl konuşuyorsun?
Sen, senle konuşmuyorum. Kardeşimle konuşuyorum. Hadi gel kaç ben kaç kaçalım. Arabaya bin çabuk. Arkasına bin.
Hayır. Ben öğretmenimi dinleyeceğim. Öğretmenim.
Canım benim.
Efendim kuzucuğum.
Hadi ben gidiyorum.
Öğretmenim ablam yine kaçıyor.
Senin sen kuzucuğunla oyna.
Onu
O zaman sen de bunu binerek onun peşinden git. Bakalım nereye gidiyor.
Öğretmenim onun tüm artılarını alın.
Heh bir dondurma dondurmacıda duran bari.
Evet öyle.
Buraya geliyorlar. Kaç kaç kaç. O...
Atabildim öğretmenim be.
Atla gidiyor ya. Yok atla git.
Neredeyim öğretmenim?
Kaçayım kaçayım çabuk çabuk çabuk. Kaçmalıyım.
Gördüm seni geliyorum ha.
Ya öğretmenim.
Ha.
Öğretmenim neredesiniz?
Buradayım buradayım hadi sen arkandayım ben senin.
Ha, okulun önüne geldim.
Öğretmenim ben de arabaya bindim.
Şimdi okuldan bir şey bakayım oradalar mı?
Ablam nerede?
Okulun içine gireyim. Girdim.
Okula git kızım okula okula git.
Öğretmenim arabaya süremiyorum ben.
Arabada değilim ki ben. Ha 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 ben okulun içindeyim.
Ne yapayım?
Ne yapayım mı? Benim gücümü görmek ister misin? Neyse ben kendi dolabıma eşyalarımı koyayım bari çaldığım. Kek çaldıydım bir tane. <laughs> O da kardeşimden çalmıştım.
Ya hadi ya çok yavaş geliyorsun.
Ablamı silahla saldıracağım. Öğretmenim ablamı silahla saldıracağım.
Bu çok tehlikeli.
Hayır işte bile yürü bakayım yürü.
Arabaya da bineceğim.
Yeni arabam yerim. Aa oradasın mor arabadasın değil mi?
Hayır ben motor değilim.
Ha, gördüm ben seni.
Biz pembe arabadayız.
Gördüm ki ben seni. Beyaz arabalı benim. Aa bak bu da sana ipucu.
Hmm.
Aa!
Beni araba çal, beni araba çal.
O benim arabam.
Ya öldüreceğim seni. Abla sen nasıl böyle bir şey yaparsın?
Bay bay.
Hayır gitme şimdi.
Ya sırf OKULDAN kaçtığım için silahla saldırı yapıyorsunuz ama.
Bekle ben geleyim de.
Yapamaz mıyız?
Allah!
Ne oldu korktun mu?
Yeah.
Ne? Yine çok güzel silah alayım da görsen.
Ben bir yere kamp yapmaya gideyim. Çadır da vardı yanında. Bir de kek var, bir de kahve var, bir de elma var, bir de kitap var, bir de kardeşimden çaldığım pastam var.
No. Yürü kızım yürü arkandayım ben senin.
Ha, gel bakalım buraya.
Eee oraya yetişemez ki beni yata beni yete bana yetişemez ki. Ben tüneli geçtim. Allah o da tüneli geçmiş.
Ne oldu? Ne oldu?
Abla! Sen nasıl okuldan kaçarsın?
Kaçıyorum. Ya OKULDAN kaçtığım için silahla vuruyorsun bana ama. Bu haksızlık.
Sen benim artık ablam değilsin. Polis arabası alacağım ben.
Ne yapayım?
Polis arabası alacağım ben.
Hmm. Ben gidiyorum.
Ben polis arabası alacağım görürsün. Onu seni getiririm.
Hoş gidiyorsun sen.
Oh!
Merhaba polis bey amca.
Gel bakalım.
Hoppa! Ben İstersen bunun etrafında bile dönerim. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Öldürürüm seni.
<laughs>
Gel bakalım buraya.
Kaçayım en iyisi kaç. Kaçım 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 kaçım.
Gel buraya.
Kaç.
Araba al araba.
Tünelden geçiyorum ben. Oh bak bu da seni bil.
Motor aldım ben.
Motorla mı beni yeneceksin? Motor mu? Motor ben ittiririm. Merhaba sarı motorunla iyi eğlenceler.
Ya benle gel geleceksin ya da polislere yem olacağım. Bütün polislere senin okuldan kaçtığını söyle.
OKULDAN mı kaçtı? Ha, kızı kızı sana söyleme burada Milli Eğitim Bakanı duruyor.
Milli Eğitim Bakanı'nı yalan atarım.
Şimdi seni kelepçeleyeceğim.
Aha işte güzel bir plaj. Burada hemen denizin içine gideyim. Oh buraya gelemez. Buraya çünkü bir tek ben gelebiliyorum. Burada koruma kalkanlarım var. Evet, güzel bir yer.
Ama çok yavaş gidiyorsun.
Çok güzel bir yerim var.
Ama çok güzel bir tane yetişti.
Ama buraya gelemezsiniz çünkü burada koruma kalkanlarım var.
Ne yapayım varsa?
Yani gelemezsin. Hadi sana bol şanslar okul hayatında.
Yok.
Burada yatayım bari ben de. Denizler, taşlar, kumlarla beraber.
Ah bu Karadenizler.
Ha geliyorum geliyorum geliyorum.
Gelemezsin çünkü burada koruma kalkanları var.
Aa,
Aa!
neredesin sen?
Kumlar. Bak şu beyaz arabanın olduğu yerdeyim.
Bir de söylüyor ya.
Eğer sen sarı arabadasın.
Hihihihi.
Gel.
Buraya gelemezsin çünkü burada koruma kalkanları var.
Ben seni bulacağım.
Çal bana ne? Ben yeni araba yaparım. Hatta e, arabayı bile silebilirim.
Seni kelepçeleyeceğim.
Geldik.
Evi kit... Allah. Heh. Evi kilitleyeyim de evi kilitleyeyim de sen gör.
Arabam kalmış hello. Ben seni ben seni arabayla yakaladım ki.
Ne yapayım hala?
Neredesin sen?
Evde evde.
Hey.
Nereden biliyorsun? He?
Çünkü oradan başka gideceğim bir yer yok.
Evime ne oldu benim?
Oh canımıza desin. Oh oh oh.
Olsun ben de bir tane mezarlıkta doğuyorum. Mezarlığı bulayım ilk. Hatta otelde kalayım ben.
Otel mi? Ablam bulacağım işte otele gideceğim.
Ama otelin kapılarını kilitleyeyim bari.
Ama sen otelin değil bari.
E para parayla alacağım bari.
Param var mı bari?
Var.
Öğretmenim siz nasıl konuşuyorsunuz? Ha doğru telefonumu konuş açmıştım oradan duyuyordun sen.
Evet.
Bye bye. Tam yanından geçtim görmüyorsun galiba.
Eyvah! Aa! Neredesin? Gördüm seni.
Otele gidiyorum. O ben değilim. Ben beyaz arabalıyım. Hatta bir tane bebek evinde kalayım ben.
Ay bebek çok küçüktü. Ay.
Anaokulu. Burada çalışırım, para kazanırım, otelde kalırım. Aa otel tam önümdeymiş. Hemen gideyim otelime. Benim otelim. Kendi babamla yaptırdım.
Aman.
Aman ne be!
Aman.
Aman.
Neyse ben şuraya şuraya motel yazan yere park edeyim.
Irak'ın başkenti.
Şuradan bir tane gazoz çalayım. Alayım yani.
Sen nasıl ablasın ya? Sen nasıl şeytan çıktın?
O zaman biz de kendi hayatımıza bakarız.
Ya al.
Kızım gel şu eve.
Kızım derken o, se- o öğretmen oluyor.
Biliyoruz diyemez miyim kızım?
Diye, diyemezsin cicim.
Gideceğim.
Aa bak ben buradayım. Otelde donatımı yiyorum ve seni izliyorum. Beyaz arabalı olan yerdeyim. Orada değilim ben motel yazan. yer.
Anladım.
Hatta şu an sana camdan izliyor, izliyorum. Bak. Orası da otel değil.
Camdan mı izliyorsun? Nasıl izliyorsun?
Çünkü camdan gözüküyor. Burada otelin camları var.
Gördüm seni.
Nasıl gördün? Çok gördüm.
O zaman ben de giderim.
Orada değil misin?
Ben oteldeyim. Bak otel şurada. Orası otel değil.
Ha, buldum seni şimdi.
Bak beyaz arabamı park ettim oraya ama gelemezsin ki evime. Çünkü sen gelemezsin evime. Suyun içinde nasıl nasıl araba kullanacağım?
Nedenmiş?
Deli.
Kelepçe. Kelepçe oldum ben.
Orası değil ki otel.
Hmm.
Ha bak. Zaten üstünde İpek Next yazacağım.
Bekle bekle. Aa, sen şimdi görürsün.
Camdan görünüyordu. Dın dın dın.
Camdan bakıyorum bak. Bak bak cama bak cama.
Bilgi konuşuyor. Bilgi konuşuyor. Şu an camdan görünüyor.
Cam.
Öğretmenim gördüm camdan bakın.
Merhaba. Burada da kelep perdeyi üstüne kapatayım.
Neredesin? Seni kelepçeleyeceğim oradan doğru.
Per Kebe kelepçelemedi çünkü cam kapalı.
Yes kelepçeledim. Aa. Ben kelepçeledim sanmıştım ya.
Burası çizgi film değil bu arada. Buradan camların içine kelepçeleyemiyorsun canım.
Ya.
Ben de bir yatarak televizyon izleyeyim.
Ben de seni silahla öldürürüm anladın mı camdan?
Cam kapalı ve cam kırılmaz cam.
Olsun camı kırarım. Ha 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 ha.
Bak ö- ölemiyorum. <laughs> Hala vuruyor.
Ya. Öleceksin işte sen ablam değilsin artık benim.
Buraya da kamera taktım bak. Bak bak kamera. Bak bak. Kamera taktırdım bak. Kamera.
Gördüm.
Bütün her yeri gözetleyebiliyorum banyoyu bile. Banyoda bile kamera var tuvalette. Hatta bak buraya gel. Otelin önüne gel ben seni görebilirim.
Birinin, birinin evinde kilitli kaldım. Nes çıktım.
Heh, oraya gel. Gel. Ha bak tamam geliyorum. <laughs> Kamerada.
Ya. Sinirleneceğim.
Allah.
Aç kapıyı.
Camdan bakayım ben de sana. Merhaba.
Öldüreceğim seni.
Eldire kapıya ne yaptın?
Ben tuvalete gideyim bari.
Ya.
Tuvalette beni yakalayamazsın.
Bir tane scooter aldım geliyorum bekle sen.
Ben şey
Bakın! Bana bakın! Bana bakın! Bana bakın!
Dur dur dur.
Bana bakın!
Hayır hayır.
ben burada keyif yapıyorum.
Ne diyorsun? Ben bir şey diyorum zaten. Öz, özür dileyim bir daha yapmayacağım. Hayır. Hih!
Abla ne yapıyorsun?
Neresi burası? E, evimizmiş. Çok kötü bir rüya gördüm.
Ne?
Bir daha asla okuldan kaçmayacağım. Okul mu var?
Okul var abla.
Hemen okula gitmeliyim yoksa öğretmen beni bir kelepçeleyip skuterla yanıma gelip evi patlatıp beni a- e, arabayla okula girip benim kafama şişe atıp beni öldürecek.
Yo ben yaparım.
Rüyamda gördüm onu çünkü.
Ama rüyanda ben yapmıştım.
Scooter'la seni yakalayacağım diye bağırıyordu ya.
Ben bağırmıştım ya.
Ne?
Ben bağırdım. Ha şaka mı yaptın?
Hadi ben motorumla gidiyorum öğretmenimden çal çalmadığım, kendi kiraladığım motorum.
Ben de kendi arabamla gidiyorum.
Sen araban ne ara oldu bakalım?
Bilmem. Acaba sen de sen vermiş olabilir misin çaldığın şeyi?
Ne?
Bisikletimle mi gitsem? Yok yok bisikletimle gitmeyeyim.
Bisikletim var sadece bu arada.
Benim atım da var.
Ot ne ara aldın?
Var.
Paranla...
De de.
Benim de siyah atım var. Gösteren mi?
Silahlı silahla silahı.
Ve Bu da benim atım. Hem de siyah. Bak göstereyim mi?
Aynı benim.
Hayır bak siyah.
E benim de siyah var.
E, Ne ara renk değiştirdi? Hadi gidelim ya.
Hadi. Ben daha hızlı gideceğim.
Adı ne biliyor musun?
Ben, ben araba, arabamı bineceğim ya.
Hayır araba ile binmemezsin. Çünkü İyi ben de atımla ve atımla çalayım onu.
Benim polis arabam var. Polislerden çaldım. Ben polis...
De tuk tuk de.
Ya! Ben
At, atım sürüyor bak arabayı.
ben polis arabası aldım.
Oha şuna bak. Atla araba sürüyorum.
Olsun. Ben bir polis arabası daha çaldım.
Çaldın.
Hı hı.
Hayır. Hayır. Aa bu da mı rüyaymış? Üst üste iki tane rüya görmüşüm.
Abla ne oldu?
Bugün okul yok mu?
Yok.
Hı, iyi.
Hafta sonu ya. Bugün cumartesi.
Yuhi.
Ama öğretmenin verdiği ödevleri unuttun mu? Sana, sen bir tane ödev vermişti. Hiçbirini de yapmadın. Yarın pazar sonra okul var.
He, duyuyor musun beni? Ben şimdi bana öğretmen tüm ödevlerimi bitirdim. Ben kolumu yıkayacağım. Bilgisayardan da oyunu oynayacağım. Brawl Stars oynayacağım. Ablacığım ben sana şaka yaptım ödevin yok. Abla.
<laughs>
Ödevin yok.
Heh, Yok mu? İyi.
Şaka yaptım ben.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.